K-pop dünyası, got yedinin sevilen üyesi ve başarılı solo sanatçı Jackson Wang'in samimi açıklamalarıyla bir kez daha çalkalanıyor. Son günlerde sosyal medyada adeta fırtına gibi esen kısa bir röportaj kesiti, hayranlar arasında ateşli bir tartışmanın fitilini ateşledi. Peki, bu videoda ne vardı ve Jackson'ın sözleri neden bu kadar ses getirdi? Gelin bu konuyu biraz daha yakından inceleyelim. Her şey, Jackson Wang'in bir Amerikan medya kuruluşuna verdiği röportajdan alınan kısa bir videonun yayılmasıyla başladı. Bu videoda Jackson, K-pop hayranlarının, sanatçıların yaşadığı herhangi bir olumsuzlukta doğrudan şirketleri nasıl hedef aldığına dair içten ve cesur yorumlarda bulunuyor. Konu, kendi eski şirketi J Y P Entertainment'a geldiğinde ise şunları söylüyor. Sanırım birçok insan bizim J Y P ile çok özel bir ilişkimiz olduğunu düşünüyor. Biz J Y P'yi seviyoruz, gerçekten seviyoruz. Çoğu zaman hayranların ah bu şirketten nefret ediyorum çünkü şunu ya da bunu yapıyorlar dediğini duyuyorum. Onlara ve diğer tüm hayranlara şunu söylemek istiyorum. Perde arkasında neler döndüğünü gerçekten bilmiyorsunuz. Hiçbir fikriniz yok. İşler asla dışarıdan göründüğü gibi basit değil. Sorun plak şirketinin kendisinde değil. Sorun o şirkette çalışan ama bütün bir kurumu temsil etmeyen tek bir kişide olabilir. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Bu yüzlerce çalışanı olan dev bir şirkete benziyor. İçlerinden sadece bir kişi bir hata yaptığında hayranlar hemen bu şirket dünyanın en kötüsü, herkes bu şirketi eleştirsin ve ondan nefret etsin demeye başlıyor. Ama insanların gördüğü şeylerin çoğu gerçeğin kendisi değil. Bu resmin tamamı değil, sadece devasa bir yapbozun küçücük bir parçası. Jackson'ın bu içten sözleri doğal olarak iki farklı görüşün ortaya çıkmasına neden oldu. Tartışmanın bir tarafında onu eleştirenler yer alıyor. Onlara göre bir çalışanın yaptığı hata eninde sonunda şirketin sorumluluğundadır. Çünkü bir şirket çalışanlarını işe almaktan, eğitmekten ve denetlemekten sorumludur. Dolayısıyla suç sadece o çalışanın demek şirketi kurumsal sorumluluktan kaçırmak anlamına gelebilir ve bu yaklaşım sistemdeki daha büyük sorunların göz ardı edilmesine yol açabilir. Diğer tarafta ise Jackson'ı sonuna kadar destekleyen ve onun ne kadar haklı olduğuna dikkat çeken büyük bir kitle var. Bu görüşü savunanlar Jackson'ın bu sistemin içinde yıllarını geçirmiş biri olarak dışarıdan yorum yapanlardan çok daha fazlasını bildiğini vurguluyor. Devasa bir şirketin içindeki tek bir çürük elma yüzünden tamamen kötü olarak yaftalanmasının büyük bir haksızlık olduğunu savunuyorlar. Jackson'ın eleştirilmesini anlamsız buluyorlar çünkü o sadece kendi tecrübelerinden yola çıkarak hayranlara resmin tamamını görmeleri için içeriden bir bakış açısı sunuyor. Sonuç olarak Jackson Wang'in bu çıkışı, K-pop endüstrisindeki hayran sanatçı şirket üçgeninin ne kadar karmaşık ve çok katmanlı olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Bir yanda kurumsal sorumluluğu savunanlar, diğer yanda ise bireysel hataların genele mal edilmemesi gerektiğini düşünenler. Bu tartışma kolayca bir sonuca varılabilecek gibi görünmüyor ancak kesin olan bir şey var ki Jackson'ın bu samimi ve cesur sözleri sektörün dinamikleri üzerine yeniden düşünmemiz için önemli bir kapı araladı.